Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak, destek vermeyi unutmayın, teşekkürler. Merhaba dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. iki bin yirmi gitmeden önce U F O vakası da yaşattı. Uzaylılar sizce gerçekten var mı? Görülen bu U F O'lar sizce gerçek mi? Oahu adasında yaşanan bu U F O olayı, herkesi çok şaşırttı ve korkuttu. Görülen bu cisimler, gerçekten uzaylılara ait U F O mu, yoksa sahte uzaylı istilası için hazırlanmış araçlardan mı? Şimdi Oahu adasında, U F O nasıl gözükmüş ve neler yaşanmış birlikte bir göz atalım. Oahu adasında yaşayanlar, yeni yıl öncesinde gözlerine inanamadı. Amerika'nın Pasifik Okyanusu'nda yer alan, Hawaii eyaletine bağlı Oahu'da, çok sayıda kişi U F O tanımlanamayan uçan nesne, gördüğünü bildirdi. yirmi dokuz Aralık Salı akşamı saat sekiz sularında, bazıları dokuz yüz on biri ararken bazıları da, uçan ve parlayan nesneyi kaydetti. Adanın Nanakuli bölgesindeki videolardan birini çeken, Misitina Sape'nin havada bir şey var, bu da ne? Dediği duyuldu. Hawaii News Now'a konuşan Moria adındaki bir başka kadın da, havaya baktım ve aman dedim. Garajdaki kocamı ve yanındakileri çağırdım. Hepsi gördüğümü gördü. Ne olduğunu bilmiyorum ama, çok hızlı gidiyordu ifadelerini kullandı. Moria, polisler bölgeye geldikten sonra da, mavi ışıklar saçan U F O ile aynı taraftan gelerek, beyaz ışıklar saçan bir U F O gördüğünü anlattı. Görgü tanıkları, U F O'nun okyanusa düştüğünü söyleseler de, Amerika Federal Havacılık İdaresi, o sırada bölgede herhangi bir sıra dışı olay ya da kaza yaşanmadığını bildirdi. Yani dostlar U F O'nun okyanusa düştüğünü net bir şekilde görmüşler. Ama her zamanki gibi, Amerika Federal Havacılık bu iddiayı yalanlayarak U F O'yu insanlardan sakladı. Tabii ki de eğer gerçekten U F O ise, sonra kendileri gidip okyanustan çıkarıp gizlice incelemişlerdir. Sizce Amerika neden bu U F O olaylarını insanlıktan saklıyor? Amerika Federal Havacılık, okyanusa düşen U F O'yu görenleri neden yalanladı? Amerika ve uzaylılar arasında bir anlaşma olduğu ileri sürülüyor. Acaba bu yüzden uzaylılar, düşen U F O'ların Amerika'dan kendilerine iadesini isteyip geri mi alıyorlar? Ya da Amerika'nın yaptığı U F O benzeri araçlarla sahte uzaylı istilası ve insanların uzaylıların olduğuna inanmasını sağlamak için çabalıyorlar. Sizce hangisi dostlar?